Merhaba sevgili çocuklar. Masalımızın adı Alaaddin'in Sihirli Lambası. Eski zamanların birinde yemyeşil ağaçlarla dolu, şirin mi şirin, güzel mi güzel minik bir kasaba varmış. Bu kasabada Alaaddin ve annesi yaşarmış. Çok fakirlermiş ve zar zor geçiniyorlarmış. Alaaddin bahçelerinde annesinin ürettiği bazı sebze ve meyveleri kasabanın pazarında satar ve kazandığı para ile akşam yemeği alıp eve dönermiş. Günlerden bir gün yine pazardan dönerken yolda yaşlı, uzun boylu, ürkütücü bir adamla karşılaşmış. Adam oldukça ciddi ve sinirli görünüyormuş. Alaaddin'in yanına yaklaşmış ve ondan bir mağaranın küçük deliğinden içeri girip istediği lambayı alırsa karşılığında Alaaddin'e bir altın vereceğini söylemiş. Zaten çok fakir olan Alaaddin bu teklifi hemen kabul etmiş ve birlikte mağaranın olduğu yere gitmişler. Adam mağaranın girişini samanlarla kapatmış. Ama zaten mağara uzun boylu, iri bir adamın içeri girebileceği büyüklükte bir kapıya sahip değilmiş. Alaaddin mağaranın kapısından biraz da olsa zorlanarak içeri girdiğinde bir de ne görsün? Mağaranın içi altınlar, elmaslar, pırlantalar, paralarla doluymuş. Alaaddin öyle şaşırmış, öyle şaşırmış ki nereye bakacağını bilememiş adeta.
Daha da şaşırtıcı olan bir şey söyleyeyim mi çocuklar? Adam bu kadar altının, elmasın, pırlantının olduğu mağaradan sadece ve sadece kötü görünümlü eski bir lamba istemiş. Alaaddin bu duruma daha da çok şaşırmış. Adam dışarıda sabırsızlanmaya başlamış, Alaaddin'e sürekli bir an önce lambayı alıp gelmesini sesleniyormuş. Alaaddin hala ağzı bir karış açık etraftaki altınlara, pırlantalara baka dursun. Adam son bir kez daha bağırmış. Çabuk getir lambayı. Alaaddin şüphelenmiş bu durumdan ve adama demiş ki, önce ben çıkayım, kolumu uzatıp lambayı da alırım ve ondan sonra sana veririm. Ama adam bu teklifi kabul etmemiş. Alaaddin de adamın teklifi kabul etmemesine iyice öfkelenmiş ve kesinlikle dışarı çıkmayacağını, lambayla birlikte dışarı çıkıp lambayı ona önceden uzatmayacağını söylemiş. Adam öyle öfkelenmiş, öyle öfkelenmiş ki Alaaddin'i mağaraya ağzına kocaman bir kaya parçası yuvarlayarak hapsetmiş. O sırada adamın parmağındaki yüzüklerden biri mağaranın içine düşmüş. Ve Alaaddin bu yüzüğü hemen parmağına takmış. Alaaddin elindeki lambayı ovuşturunca birdenbire ışıklar, dumanlar çıkmış lambanın içinden. Alaaddin şaşkınlıkla yere düşmüş ve kocaman olmuş gözleriyle lambaya bakarken lambadan büyük bir cin çıkmış dışarı. Dile benden ne dilersen demiş. Alaaddin, sen de kimsin demiş. Cin, çok kötü kalpli bir adam beni bu lambaya hapsetmişti. Ama siz beni kurtardınız efendim. O yüzden benden ne isterseniz dileyebilirsiniz demiş.
Alaaddin yemekler dolu bir masa donat ve beni evime gönder demiş. Ve cin ondan gözlerini kapatmasını istemiş. Alaaddin gözlerini kapatmış. Gözlerini açtığı anda ise evinde olduğunu, önünde harika yemeklerle donatılmış bir masa olduğunu ve annesinin şaşkınlıkla koltuktan ona baktığını görmüş. Ve başından gelen her şeyi birer birer hiç atlamadan annesine anlatmış. Cin sayesinde Alaaddin ve annesi çok güzel bir hayat yaşamaya başlamışlar. Günlerden bir gün Alaaddin yolda yürürken kralın kızını görmüş. Nedimeleriyle birlikte yürüyüşe çıkan prensese birdenbire görür görmez aşık olmuş. Prenses Yasemin de ondan hoşlanmış ve cinin de yardımıyla kralın güzeller güzeli kızı Yasemin'le Alaaddin evlenmişler. Alaaddin ve Yasemin kocaman saray gibi evlerinde mutlu bir şekilde yaşamaya başlamışlar. Günlerden bir gün evlerinin önünden bir eskici geçiyormuş. Yasemin de o sırada saray gibi evlerinin bahçesinde gezinmekteymiş. Eskicinin sesini duyar duymaz evdeki her şeyin yeni olduğunu, çok güzel olduğunu ama sehpanın üzerinde köşede duran kötü görünümlü eski lambayı hatırlamış ve eskiciye seslenip beklemesini söylemiş. İçeri girmiş, lambayı alıp getirip eskiciye vermiş. Ama bu gerçek bir eskici değilmiş. Alaaddin'i mağaraya sokan, ondan lambayı isteyen kötü kalpli adammış. Ve lambayı nasıl alacağını düşünüp eskici rolü yaparken şansı ona gülmüş ve hiç zorlanmadan lambayı alıp oradan uzaklaşmış.
Daha sonra lambanın cinine hemen Yasemin ve saray gibi güzel evi uzak bir yere götürmesini istemiş. Alaaddin akşam evine dönünce ne sarayını ne güzeller güzeli Yasemin'i bulamamış. Çok şaşırmış. Annesi olanları ona anlatınca aklına hemen mağarada bulduğu o yüzük gelmiş. Hani kötü kalpli adam mağaranın girişini kapatırken parmağından yüzüğünü düşürmüştü ve Alaaddin o yüzüğü alıp parmağına takmıştı ya. İşte o yüzüğü tekrardan hemen parmağına takıp cin dostunu çağırmış. Ve cin gelmiş. Alaaddin ona sarayının ve güzeller güzeli eşi Yasemin'in nerede olduğunu ve oraya gitmek istediğini söylemiş. Ve cin sayesinde kötü kalpli adamın sarayını ve Yasemin'i götürdüğü yere ulaşmış. Hemen bir yere saklanmış ve cinden bu adamı bir daha hiç kimseye zarar veremeyeceği bir yere göndermesini ve onları buradan kurtarmasını istemiş. Cin Alaaddin'in dediğini yapmış ve kötü kalpli adamı dünyanın ta öbür ucuna, hiç kimselere kötülük yapamayacağı bir yere göndermiş. Bu kötü adamdan kurtulan Alaaddin ve Yasemin çok mutlu bir hayat yaşamışlar. Gökyüzünden üç güzel elma düşmüş. Üçü de bu güzel masalı dinleyen güzel çocukların başına.